Oo. Oo. Arabalar hep düştü. Arabalar mahvoldu. Şu arabaya baksana, mahvoldu şu araba ya. Şu araba mahvoldu ya. Eyvah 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 eyvah. O ne biçim patladı, aman ya Rabbi, aman ya Rabbi, aman ya Rabbi, aman ya Rabbi.
Desene orada şey var. Desene adamı.
Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah ya.
Adam.
Sen hiçbir şey değilsin. Sen hiçbir şey